Merhaba, sizin için kediler hakkında ilginç bilgiler. Kedilerin görme yetenekleri özellikle düşük ışıkta oldukça iyidir. Gözlerinde bulunan tapetum lucidum adı verilen bir yapı, karanlıkta daha iyi görmelerini sağlar. Kedilerin bıyıkları, çevrelerini algılamalarına yardımcı olur ve genellikle vücutlarının genişliğini anlamak için kullanılır. Eğer bıyıkları bir yere sığmazsa, kediniz o yere girmemeyi tercih edebilir. Kediler, yüksek yerlerden düşseler bile genellikle ayakları üzerinde düşerler. Bu, onların düşme refleksi adı verilen bir yetenekleri sayesinde mümkündür. Bu refleks, kedinin düşmeden önce vücut dengesini sağlamasına yardımcı olur. Kediler, insanların duygusal durumlarını anlayabilirler. Araştırmalar, kedilerin sahiplerinin yüz ifadelerini ve ses tonlarını okuyarak duygularını hissedebileceğini göstermektedir.
How we journey to ourselves.